Birkaç sunum hazırladım. Bayramda tabii ki suyu özellikle danışanlarımıza hatırlatalım, ihmal etmesinler. Bize mutlaka sebze ekliyoruz, meyve ekliyoruz.
Tabii ki.
Tatlı olarak yiyecekler engellemiyoruz yasak danışanlarımızdan.
Hı hı.
Her gün bir porsiyon tatlı hakkı var. Dünya Sağlık Örgütü bunu onaylıyor ama biz tabii ki yemesek çok daha güzel olur. Meyvelerimiz dururken. Ramazan boyunca az öğün sayısı ve kısıtlı yeme süresinin ardından normal besine geçişte sindirim problemleri yaşanabilir. Bayramda evde hazırladığımız ve ikram edilen yüksek enerjili çikolatalar, börekler, kekler, kan şekerini hızlı yükselten enerji içeriği yüksek gıdalardır. Birden bu besinleri tüketmek hem sindirim sistemi problemlerine, hem dengesiz kan şekerine, hem de hipertansif bireylerde özellikle tansiyon dalgalanmalarına neden olabilir. Bu sebeple bayramda da yeterli ve dengeli beslenme ilkelerini unutmamamız gerekiyor. Temel olarak 5 besin grubundan yeterli miktarda tüketelim. Bunlar süt ve ürünleri, et, yumurta, kuru baklagiller, sebze grubu, meyve grubu ve ekmek ve tahıllar. Bu grubun ardından tabii ki yiyecek miktarını aniden arttırmamak lazım. Öğün sayısı araya en az 2 saat, en fazla 4-5 saat bırakılarak ayarlanabilir. Öğün sayısı 2-3 olarak planlanmanın ardından ara öğün yapmanızı öneriyoruz. Bu ara öğünlerde meyve, hoşaf, komposto, ayran ya da kefir gibi sıvılar tüketebilirsiniz. Bayram sabahı hafif bir kahvaltıyla güne başlamakta fayda görüyoruz. Bu hafif kahvaltı klasik Türk kahvaltısı olabilir ama içerisinde salam, sucuk, sosis, pastırma ya da kızartma ve hamur işlerinin olmasını istemiyoruz. Genel anlamda bayramda bir tatlı tüketimi artıyor. Bu sebeple kahvaltıda bal, reçel, pekmez gibi ürünlerin tüketilmesini istemiyoruz. Domates, salatalık, yeşil biber, kırmızı biber ve yeşil yapraklı sebzeler ise hem tabağımızın hem de masamızın en çok yer tutan kısmı olmalı. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği günlük tatlı basit şeker tüketimini göz önüne bulundurduğumuzda yaklaşık 2000 kalori alan bir bireyin 200 kalorisinin maksimum şekerden gelmesini öneriyoruz. Bu da günlük olarak bir porsiyon sütlaç, aşure ya da bir porsiyon puding ya da bir porsiyon dondurma şeklinde söylenebilir. Tabii ki baklava yemeyecek miyiz? 3 günlük bayram döneminde 1-2 sefer baklava yenebilir. Bu süreçte diyabeti olan, hipertansif bireyler, kronik böbrek hastalığı olan ya da kardiyovasküler hastalığı olan bireylerin ise bayramdan dolayı beslenmelerini bozmamaları, normal diyetlerine devam etmeleri önerilmekte. Tabii ki günlük olarak 2 ila 2,5 litreyi gün içine yayarak su tüketmenizi istiyoruz. Bu saatten sonra koruyacağız birlikte. Zaten sen de dengeli ve yeterli beslenmeyi öğrendin. Bana sormadan artık.
5 8 4 34.
17 Kıbrıs.
Bağlı kalmana gerek yok. Normal yaşamında her şeyi yiyeceksin, dengeli ve ölçülü yemen gerekiyor. Bunlara bağlı kalsan, egzersizini aksatmasan yeterli bizim için zaten.